Bu adamlar hala iğne yapamıyor. E, harcamayın şu an puanlarınızı. Türk bayrağımız burada duruyor. Şimdi yeni portre alanımızı ne yapacağız? Hemen oraya gelelim. Dur bakayım. Tekrar ediyorum. Şu an keyif almaya bakın. Eğlenin. Oyun oynuyoruz şu an. Eğleniyoruz. Burayı kim yaptı?
Nereye abi?
Bu sağ üstte Türk bayrağı mı denendi yoksa
Ben yok.
Orayı abi ilk Fulya abla.
Türk bayrağı değil. Şimdi şöyle e, sana yazdım sen aynen hani sen geldiğinde alan kalmayacak olursa hani orayı sana ayırmıştık.
alan mı ayırdınız orada? Tamam, biz onun politikasını yap.
Ama şey yap, yazdım görmemişsin.
İyi, iyi yok gördüm Yaz, yazdın da e, iyi düşünmüşsünüz.
Hı hı.
E, bence bilmiyorum, buraya gerek yok gibi. Zaten burası çok büyük. Yani korumaya çalışıyoruz.
Yok yok hani şey yapmamışsınızdır, yer ayarlamamışsınızdır diye düşünerek şey yaptık biz. Hani dursun bir yer bulamazsak oraya şey yaparız kurulursun diye.
Tamam. Şimdi bizim anlaştığımız yer arkadaşlar, daha bu map'in açıldığı anda burasıydı. Biz şimdi buraya portreyi çizeceğiz. Ve bakacağız. Ee, bizim portrenin linki kordu atmıştın değil mi?
En son attım ama paylaşmadan önce bir özellikle anlatalım ki millet nasıl yapacağını bilsin.
Ta anlatacağım şimdi. Bu arada Porçaylarla da konuştuk. Porçay'la bizzat konuştum ben. Dedi ki Borderland'in artık sol tarafına girmiyoruz. Ee, Hollanda ile anlaştık. Bu tarafa geliyoruz dedik. Ondan sonra Kaanflix logo yaptı oraya. Ha, kötü yere yapmış. Kaanflix hallederiz ya. Alırız.
Bir
Onun logosunu bir sağ
Onu bir
saat, bir saat
alırız ya. Bir
sağa
kaydırırız.
sağ alırız.
kaydırırız.
Yardım da edilir. Yardım da edilir.
Biz onu hallederiz ya.
Yardım da ederiz. Kaanflix adamsın, hallederiz. Sıkıntı yok. Ya şimdi herkes kendi logosunu yapıyor. Bakayım B B L buraya yapmış. Bakın diyorum ki şuraya da Elraen logosu. <laughs>
<laughs> Onun için harita açtılar abi ikinciye falan.
Yok yok, ben kendi logomu falan yap kendi logomu yapmak istemiyorum. <laughs> İki olsun ayrı arkadaşlar. Yok. Şimdi arkadaşlar bizim linki göstereyim ben. Bakın şöyle bir portre çalışması yaptık. Şimdi herkes bu linki kullanabiliyor. Bu linkin koordinatları tam olarak bizim anlaştığımız yere bağlı. Kaan, şu an Kaan yayında uğraşıyor mu burayla? Kaanflix gitmem mi diyor? P-Queen de mi logosunu yapıyor? Lan oğlum durun.
Parasını neyse verelim bak.
<laughs> Arkadaşlar boş verin logolarınızı. Atatürk'ün portresini çiziyoruz ya.
Biz uğraştırdık bunu çünkü.
Bir şey söyleyeceğim. Kaanflix'leri falan söyleyeyim. Bu, sağ alırız bak. Şurası bak karman çorman.
Abi özele
Ha. Ha dur. Şurayı bir temizlesenize. Şuraları bir. Ya dur, Kaan'a dokunmayın. Dur, hiçbir şey temizlemeyin. Bekleyin dur. Profesyonel olmamız lazım. Bir saniye. Dur, hiçbir şey yapmayın. Harcamayın puanlarınızı. Abi Kaanflix med mi şu an? Vermiyormuş. Ya oğlum boş boş konuşmayın amına koyayım. Niye vermiyor? Ne?
Aga bir sağa kaydırırız tertemiz ya.
Dur ya.
Şöyle bir şey var. Bizimkilerin
Biz nereye kaydıracağız o zaman?
Hollanda'yla anlaştık. Hollanda.
Kaan!
A alt çizgi Cagan alt çizgi G diyor ki bizim logonun soluna nezi işareti çiziliyor, dikkat banlanmayalım.
bir gündür Hollanda ile müzakere altındayız. Diyoruz lale teklif ettik. Neler yaptık?
Bunlarla kamera konuşmasına gittim. Elimde portakalla konuşmaya girdim arkadaşlar ben bunları için.
Hayır, sıkıntı Tukanların gelmesi değil.
Adamlar bize teklif ettiler. Yok dedik biz bizde legal değil falan dedik.
Koordine olarak hareket edelim o zaman.
Ama şeyler oldu.
Tamam evet dur.
Onlar buraya gelecekse sağa falan kaydıralım.
E onu diyoruz. Adam vermem demiyor ki oğlum. Chat var ya tam bir şey ya. Abi vermem diyor. Ben kaptırmam orayı falan. Ya ne diyorsunuz amına koyayım? Diyor ki koordine olalım. Evet. Biz de onu diyoruz. <laughs> Tamam sakin sakin. Durun. Ka-
Sana bir S S atacağım bir yandan abi.
Alalım. Hemen koordine bir şekilde devam edeceğiz. Panik yok.
Bu da onların şu anda adminleri <laughs> tarafından.
ne, ne demiş?
Hani Türklere şey izin verin, yol verin Türklere geliyorlar tarzı.
Yok izine gerek yok ya. Şey yaptık.
Ya şey, sabote etmeyin işte, uyarıyorlar hani sabote etmeyin.
A- anlaştık zaten. Ha, evet arkadaşlar bu arada Hollanda kendi alanlarında duyuru yapmışlar. Demişler ki hani adamlar oraya yapacak, anlaşmamız var.
Ya Türkler geliyor yolu açın demiş işte adam diyor.
Ee, Türkler geliyor hani dokunmayın oraya demişler.
Gel geliyor.
Peli, peli, oğlum biz burayı...
Şimdi benim kafam çok karışık. Şu an chatte çok fazla yazıyorsunuz. Slow da yok.
Bakın Porçay'ın yanını bize lütfen <laughs> salın.
Ne
Tamam bir dakika dur, bu işi sakince çözeceğiz. Bekleyin Discord. Ben çağırmıyorum, direkt gidiyorum Kaanflix'in yanına.
Tamam, Kaan da senin yayınını açtı zaten şu an sanırım.
Tamam Kaan. Ee, senin Discord'una katıldım. Bekle şimdi bir, bir odaya gireceğim. Beni bir iki saniye alabilirsen şu işi bir konuşalım kardeşim. Benim canımı sıkmayın. <laughs> Dur dur. Nerede? Oğlum hiçbir odaya girilmiyor. Bu plebleri niye bu kadar dışlıyorsunuz ya? Hayır abi bir şey olmaz arkadaşlar. Var, burayı bir savunur, sıkıntı yok. Durun ya, sakin olun. İmotonunu aldırtmayın bana abi. Çok celalleniyorsunuz ya. Dur şimdi Kaan Felix'lere yardımcı oluruz.
Ben Discord'dan çekeyim diyor, giremiyor musun ama sen de abi?
Abi bir odaya giremedim ki. Bir, hiçbir girilecek oda yok. Bakıyorum. Hepsi kilitli anasını satayım. Şuraya gitmeyi deneyeyim. Alo? Ha yok lan giremedim buraya.
<laughs>
Hala oradasın.
Hiç, alo?
Alo.
Hiçbir yere giremiyorum ya. <laughs> Kaan sen gelsene bize ya.
Çekeriz hemen hızlıca ya.
Hemen buluruz.
Çekeriz seni. Gel bir yere bir odaya gir sana zahmet. İki saniye koordine olalım, gerisi kolay.
Herhangi bir oda.
Adamı kapı kapıda yok. Beni kapıda bıraktılar ya. Cama tıklıyorum açan bakan yok. Ayıp ya. <laughs>
Sohbet altıya girmiş. Çekin hızlıca.
Çek çok hızlı çok hızlı çek.
Ayarlıyorum dostum.
Sohbet hemen çek.
Öyle birisi.
Oğlum sohbet altıyı çektiniz lan.
Ha, dur genel sohbet altı mı? Bak komple sohbet odasını çektiniz.
Çek çok çok.
Re- rezil olduk. Rezil olduk.
Allah belanızı vermesin.
Ya ama bir şey
Aa, buldum buldum buldum.
Hemen çekiniz
söyleyeceğim Mert.
Odanın adı ne?
de.
N-
Odanın adı ne?
Buldum buldum çektim çektim.
neden sesli? Ha? Kaan!
Altı altı taverna altı.
Alo.
Alo.
Alo, merhabalar, merhabalar.
Bizim çiftliğimize niye giriyorsun falan diyor.
Bir seni
<laughs> Ne yapıyorsun kardeşim?
İyidir. Sen nasılsın Tuğkan?
E, eyvallah.
Merhabalar öncelikle.
Hoş, hoş geldin. İyi yayınlar diliyoruz. Öncelikle chatine de selamlar buradan.
Ben de ben de iyi yayınlar dilerim. Bir hemen şu Discord sesini kısacağım.
Tamam.
Müsaadenizle. Ee, abi bizim yeri iş, bizim yeri işgal etmişsiniz.
İçişleri Bakanı olarak. Ne? Ne?
Bizim yeri işgal ediyormuşsunuz.
Küçük bir yanlış anlaşılma var.
<laughs> Şimdi sana ben özetleyeyim durumu.
Hiç hiç ya.
Biz dünden beri çok değişik savaşlar içerisindeyiz. Ee, bu
Evet, evet, ben bu arada yakaladım sabah bir e, Hollanda falan orada bir kargaşa oldu.
Evet, o Hollanda ile böyle bir küçük bir e, masaya oturmak zorunda kaldık.
Tamamen evet.
Sonra dedik ki Borderland'in sağına e, parsellenelim. Onlar da tamam o şekilde bir orta yolu bulalım dediler. Çizimini yaptırdık. Bir baktık ki sen oraya gitmişsin, logonu yapmışsın.
Okey.
Şimdi biz...
Yani şimdi şöyle, benim bu durumdan haberim yoktu.
Evet, bizim de yoktu. O yüzden diyoruz ki biz o parsellediğimiz yeri yapalım. Senin logoyu da bir sağa kaydıralım, biz de yardımcı oluruz.
Tamam. Okey ya, bana uyar şu an hani bu durum.
Oluruz da.
Komple yani alabiliriz bence o sağ tarafı.
Tamam o zaman e, bizimkisi şimdi bak bizim zaten
Sizinki ne kadar olacak?
Göster abi.
yapmamız iki, iki, o at, altmış saniye falan sürüyor.
Sınır bin yüz dört biz.
Bak bizim şu şeyi yapalım, ana hattımız çıksın. Ondan sonra senin yeri de hemen belirleyelim sağda. Ya da sen belirle, oraya da yardımcı olalım.
Okey, tamam anlaştık. Bir şey diyeceğim, bu Hollanda yukarı harita falan çiziyor diyorlar.
Nasıl?
Bu kare kare alan ayırmışlar.
Aha onların haritası o. Haritası o. Evet haritası.
Şimdi senin alanı zaten temizlemişler.
Hollanda'nın
<laughs> Bir dakika dur, tamam. Ee, şu... <laughs> Kusura bakmayın Kaanflix tayfası. Onu şimdi sağ tarafa alacağız.
Bizim logo gitti mi şimdi? F beş at diyorlar şu an chatte sadece.
Bir F beş atsana bir, bir küçük.
<laughs> Aa, logo! Aa!
Hey Allah'ım ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam okey. Okyay'dan çıktı zaten.
Ok yaydan çıktı.
Hiç problem değil.
En azından haber haberleştik.
Aynen.
Ben şimdi oraya hemen bir dizaynı chatle yapıyorum. Ondan sonra sana haber yollatıyorum.
Tamamdır.
Senin di- dizaynı da yapalım sağ bir yere.
Hatta isterseniz ben sizin için Hollanda ile çok güzel bir yer için görüşebilirim.
Tamam.
E sen bir e, Hollanda ile bir görüşsene.
Vallahi Hollanda'dan arsa alabilirsen bize olur.
Bak şu soldaki, soldaki tablonun hemen solu için görüşebilirim bir Hollanda ile.
Çok iyi olur yani.
Tablonun hemen solunu bence vermezler bu arada. Şu alt tarafı mı diyorsun?
Ayarlarız.
Yok, Van
Sol
Ee, şey
Gogh'un Van Gogh'un
altı.
yok direkt bak Borderland'in solundaki tablonun hemen solundaki mavi boşluk var ya dümdüz.
tablosu var ya.
Aa bak evet orada fur, Fury yazıyor ya.
Okay.
Bizim eski yer.
O, orayı sana
A, evet ora olabilir bu arada.
Yer görüş, görüşürüm.
alabiliriz.
Orası için görüşebiliriz.
elli bin
Altında
Görüşürsen
euroya tamam
Azerbaycan
iyi olur.
orası.
da var.
Oraya kuruluruz.
Tamam bir görüşelim.
Güzel yer. Bir, bir konuşalım bakalım. Bir masaya oturalım sana haber vereyim ben. Kaan seni arkadaş ekledim Discord'dan.
Okay.
Denk gelirsen kabul edersin hızlıca ben sana yazarım bir şey olduğunu.
Tamamdır. Ben ekledim şimdi zaten.
Tamam süper.
Tamamdır o zaman.
İletişimi kurduk. Öpüyorum o zaman, iyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Tamamdır, öpüyorum ben de. Haydi baybay.
İyi yayınlar, görüşürüz.
Aga tablo oluşuyor.
Tabloyu ne arayıp?
Manyak bizim bugün. <laughs> Vallahi manyak.
Nasıl yaptılar link yok.
Sen gösterdin mi linki?
Göstermedim ha. Gösterdim de şey yapmadım. Şimdi arkadaşlar siz küçük yaptınız bu arada.
Paylaşmadın.
Bakın siz
Evet.